Türkiye'deki seçimler sadece bizi yakından ilgilendirmiyor, öyle anlıyoruz. Dış gün medyayı ve dış siyaseti de yakından ilgilendiriyor. Sürekli olarak ben buradan analizleri ekranlarınıza taşıyorum ve bunun devamının geleceğini söylemiştim, gelmeye de görüyorsunuz ki devam ediyor. Şimdi bunu belki bir kulak verelim. iki bin yirmi üçü seçimler bazında Türkiye üzerinden görmüş. Diyor ki Bloomberg, iki bin yirmi üçün en önemli seçimi Türkiye'de yapılacak diyor. En önemli seçim. Şimdi Bulgaristan'da bir seçim süreci var, farklı farklı ülkelerde de iki bin yirmi üçte bir seçim süreci var. Hayır diyor. En önemli seçim süreci Türkiye'deki. Peki ne diyor? Bir bakalım. Amerikan merkezli medya kuruluşu Bloomberg internet sitesinde iki bin yirmi üçün en önemli seçimleri Türkiye'de düzenlenecek başlıklı bir yazı yayınlıyor. Batılı liderler Erdoğan'ın gittiğini görmekten memnun olacak diyen Bloomberg yazarı Bobby Ghosh, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın rakip olarak Kılıçdaroğlu'nu tercih edeceğini savunmuş. Evet, bir e, politik, e, politika üzerine yazılar yazan, analizler yazan bir isimdir Bobby Ghosh. Diyor ki bir şekilde Erdoğan Kılıçdaroğlu'nu istiyor, onu istiyor, aday olmasını istiyor, onu tercih ediyor. İkincisi Batı Erdoğan'ın gidişinden son derece memnun olacak diyor. Batı dediği NATO'ya örnek vermiş burada. Şimdi anlatacağım detayları. Diyor ki e, Batılı liderler Erdoğan'ın gittiğini görmekten memnun olacak. Rusya'dan füze savunma sistemleri alarak NATO'nun güvenliğini baltaladı. İsveç'e Finlandiya'nın üyeliğini engelleyerek ittifakı boşa çıkardı. Defalarca Avrupa'yı mülteci akınına uğratmakla tehdit etti ve son aylarda Yunanistan'a karşı giderek daha kavgacı bir tutum benimsedi. Ankara'nın Washington'la ilişkileri o kadar gergin ki üst düzey Türk yetkililer Amerika Birleşik Devletleri'ni rutin olarak Erdoğan'a karşı bir darbeyi desteklemek ve terörist gruplarla işbirliği yapmakla suçluyor. Terörist gruplarla işbirliği yapmakla suçlanan nokta Y P G, P K K'dan bahsedilmiş aslında, Suriye'nin kuzeyi meselesi. Burada belli başlı çok e, sert retorikler üzerinden bir analiz var ve bu sert retorikleri de yan yana getirdiğinde söz konusu analiste göre e, Batı, tüm bu argümanları bir araya getirdiğimizde Batı Erdoğan'ın gidişinden son derece memnun olacak noktasında bir sonuca varmış.